Vallahi burası Sahilköy'ün sahil sokağında bulunuyoruz şu anda. Gördüğünüz gibi tabelalar kurşunlanmış durumda. Bunu ne amaçla yapılır? Bunu anlamak mümkün değil. Burası bir kamunun yaptığı bir hizmet, yön tabelaları ve bulunan yeri gösteriyor. Fakat bunu kurşunlamak bir magandalık mıdır? Yoksa kamu malına zarar vermek midir? Bunu anlamak da mümkün değil. Fakat bunu yaşıyoruz. Sadece bu olayda değil, diğer birçok olayda da görmek mümkün. Bu devletin bir yatırımı, insanlara yardım etmek amaçlı, yön göstermek amaçlı.